Gaziemir Gençlik Kolları Yönetiminden Ece Aytaç, Uğur Mumcu'nun gazete yazısını okuyacak.
Gazeteciyi nasıl tanımlarsınız? Gazeteci kimdir? Ne yapar? İşlevi nedir? Gazeteci her konuda fikir ileri süren, her şeyi bilen insan demek midir? Hayır. Nereden bilecek gazeteci her şeyi? Ben kendime göre bir tanım yapayım. Gazeteci, haber ve bilgi kaynağını en çabuk ulaşan ve bu kaynaklardan edindiği bilgi ve haberleri okurlara sunan insan demektir. Gazetecinin bu görevini yapabilmesi için habere, olaya, olguya, belgeye ve bilgiye dayalı yazılar yazması gerekir. Bunun için de gazetecinin güvenilir bir kişi olması zorunludur. Sır saklayan, haber ve bilgi kaynağını gizlemesini bilen, gerektiğinde hükümetlere ve güç odaklarına karşı savaşmayı göze alan insan gazetecidir. Günümüzde sarı basın kartlarının ardına gizlenip devlet kapılarında ve belediyelerde ihale takip eden, bankalardan aldıkları kredilerde milyarlar vuran, düzmece belgelerle gazetelerini ve devletlerini dolandıranlar da vardır. Hem bunlar var, hem Osmanlı İmparatorluğu'nda mabeyin katipleri gibi gazetecilik adına hükümetlere, konutlara ve köşklere tutanak katipleri de yapanlar var. Türkiye'de gazete okuru sayısı da pek parlak bir grafik çizmiyor. Okur sayısını dünya ölçeklerine vurduğumuz zaman iç karartıcı tablolarla karşılaşıyoruz. UNESCO bir ülkenin gelişmiş sayılabilmesi için her bin kişiden yüz kişinin gazete okuru olması ölçüsünü gerektiriyor. Bizde bu sayı binde elli sekizdir. Bu oran İngiltere'de binde üç yüz yetmiş üç, Danimarka'da üç yüz altmış, Almanya'da üç yüz kırk iki, Fransa'da yüz yetmiş dokuz, İtalya'da yüz kırk altı ve komşumuz Yunanistan'da binde yüz otuz üçtür. Üstüne üstlük Türk basını tekelcilik tehlikesiyle karşı karşıyadır. İngiltere'de sahip değiştirecek bir gazetenin tirajı beş yüz bini geçiyorsa satış işlemleri Monopolies and Nations Commission adlı komisyonca onanmadan kesinleşemez. Almanya'da Federal Kartel Dairesi yıllık yirmi beş milyon mark, marklık iş yapan bütün şirketleri olduğu gibi devredilecek bu gazetede işlem, işletmelerini denetler. Fransa'da bin dokuz yüz seksen altı yılında çıkarılan basının yasal rejiminde Reform adlı yasa bir yıl içinde toplam tirajın yüzde otuzunu geçen gazetecilerin satış işlemleri ile ilgili kayıtlayıcı kural, kurallar getirmiştir. A B D'de Federal Communication Komisyon bir büyük yayın organının aynı alanda bir yayın kuruluşunda alması yasaklanmıştır. Türkiye'de bu konu hiçbir kural yoktur. Gazete, dergi ve televizyon kanalları ile ilgili olarak tekelleşme sürecine giriyoruz. Star bir, devlet desteğiyle açıkça anayasa ve yasaklara aykırı olarak yayın yapıyor. Böylece yayın ve reklam dünyasında haksız rekabet devlet eliyle yaratılıyor. Böyle bir ortamda Cumhuriyet Gazetesi'nden bir grup arkadaşlarımızla birlikte ayrılma zorunluluğu duymuştuk. Cumhuriyet Gazetesi'nden içi kan ağlaya ağlaya ayrılanların emeklerinden başka, geçimlerinden başka hiçbir kaynakları yoktu. Hiçbirinin bankada birikmiş parası da yoktu. Ayrılırken hiçbir yasal hakkımız verilmemişti. Ayrılan arkadaşlarımız aramızda bir toplantı yaptık. bir Şubat gününe kadar beklemeye, daha sonra da herkesin kendi yolunu seçmesine karar vermiştik. Bu arada binbir engele karşın Cumhuriyet Gazetesi'ni yaşatabilmek için gazeteye yeni sermaye ve yeni ortak arama çalışmaları da sürdürüyordu. Milliyet Gazetesi haber çeşitliliği ve yorum özgürlüğü ilkelerine amaç bilmiş bir düşünce formuydu. Milliyet Gazetesi bir gün güçlerimizle birlikte bana ve arkadaşlarıma kucak açtı. Üç aydır Milliyet Gazetesi'nde karınca kararınca olaylara, haberlere, belgeye ve bilgiye dayanan yazılar yazmaya çalıştım. Bunu ne kadar ölçüde başarabildim bilemiyorum. Bu üç ayda Milliyet Gazetesi'nin çağdaş anlamı ile tam bir gazetecilik ortamı olduğunu, bu ortamın güven duygusuna dayalı arkadaşlık ve dostluk ilişkileri içinde geliştiğini, gazetelerde hep yakınlığımız tek adam yönetimleri yerine gazetenin haber zenginliği ve yorum özgürlüğüne dayanan demokratik ve çağdaş bir anlayış ile yönetildiğini yaşayarak gördüm. Cumhuriyet Gazetesi'ni dramatik serüvene sokup sonra da gazeteyi bir milyarlık borç batağına sürükleyip kaçtıktan sonra benim güvenim güç durumda olan eski gazeteme koşmaktı. Milliyet Gazetesi'nden bu nedenle ayrılıyorum. Umarım beni anlayışla karşılarsınız. Nazım Hikmet'in en çok sevdiğim şiirlerinden biri, ne kavga bittiği zaman ne çiftlik sahibi oldu ne apartman. Kavgadan önce kartal da bahçıvandı, kargadan sonra kartal da bahçıvan diye biter.
Cumhuriyet Gazetesi'ndeki kavgadan sonra ben yine eski görevime kaldığım yerden devam edeceğim. Borç batağına sokulan ve tirajı kırk binlere inen gazetede ellerimize dikenler batsa da görevimiz okurlarımıza yedi veren bağımsızlık günlerini
Şırıl şırıl ışıklarıyla caddelerden geçerken, caddelerden geçerken bizler bir mum ışığında bitirdik kitaplarımızı. Kendimiz gibi yaşayan binlerce yoksulun yüreğini yüreğimizde yaşayarak katıldık o büyük kavgaya. Ecelsiz öldürüldük, dövüldük, vurulduk, asıldık, vurulduk ey halkım, unutma bizi. Yoksulluğun bükemediği bileklerimize çelik kelepçeler takıldı. İşkence hücrelerinde sabahladık kaç kez. İsteseydik diplomalarımızı on binimize getiren birer sinek gibi. Yaşamımızın en güzel yıllarını birer taze çiçek gibi verdik topluma. Bizleri yok etmek istediler hep. Öldürüldük. Ey halkım, unutma bizi. Fidan gibi genç kızlardık. Hayatımız çıkardığı bir şelale gibi akardı göz bebeklerimizden. yirmi yaşındaydık. yirmi bir yaşında, yirmi iki yaşında işkencelerin acımasız ellerine terk edildik. İnsan utanmadılar insanlıklarından, utanmadılar erkekliklerinden. Hücrelere atıldık ey halkım, unutma bizi. Ölümcül hastaydık, bağırsaklarımız düğümlenmişti. Hipokrat yemin etmiş doktor kimlikli işkencelerin elinde öldürüldük acımaksızın. Gelinliklerim, gelinliklerimizin ütüsü bozulmamıştı daha. Cezaevine kilitlenmiş kocalarımızın taptaze duygularına birer mezar taşı gibi savrulduk. Vicdan sustu, hukuk sustu, insanlık sustu. Göz göze öldürüldük ey halkım, unutma.
Geçmiş dönem Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanım Taceddin Bayır, geçmiş dönem İlçe Başkanımız Yüksel Demirsoy, meclis üyelerimiz, il yöneticilerimiz, Kadın Kolları Başkanım Bengü Sayköse ve siz değerli Gaziemirliler, ölümünün yirmi ikinci yılında andığımız Uğur Mumcu etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin aydın, laik, vatanını seven, ülkesinin ferahı için hiç yılmadan çalışan, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, ölümünün üzerinden yirmi iki yıl geçmesine rağmen katilleri ne yazık ki hala bulunamayan gazeteci yazar Uğur Mumcu ve bir gün makamından valilik makamına gitmek üzere yolda haince pusuya düşürülen şehit olan merhum şehit Gaffar Okkan anısına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet'in Atatürk ve ilke devrimlerinin ödünsüz savunucusu Uğur Mumcu, daha seksenli yıllarda çeteleri, siyaset, tarikat, ticaret ilişkilerini, aydınlatılamayan cinayetleri, terörle kaçakçılık arasındaki bağı, dinselliğe, demokrat, laik, cumhuriyetçi, tam bağımsızlıktan, tüm hak ve özgürlüklerden yana beş bin aşkın yazı yazmış, diziler hazırlamış, söyleşiler yapmıştır.
dört Şubat bin dokuz yüz seksen bir tarihli yazısında şunları söylüyordu Mumcu. İsterler ki susalım, isterler ki yazdıklarımızın hiçbiri hele bu dönemde yazılmasın. Bunun içindir ki bizleri susturmak için her türlü yollara başvururlar. Bizleri susturmak için başvurdukları ve ellerine yüzlerine bulaştırdıkları sinsi girişimleriyle ilgili ipuçları ellerimizdedir. Bunu da bilip bunların açığa çıkmaması için köşelerinde kıvranıp dururlar. Evet, yazacağız, susmayacağız. Bütün yolsuzlukları, kaçakçılıkları, pislikleri, cinayetleri, hırsızlıkları tek tek sergileyeceğiz. Evet, Mumcu'nun dediği gibi tuttuğu ışık yolumuz olacak. Susmuyoruz, yılmayacağız. Yolsuzlukları, usulsüzlükleri tek tek kovalayıp peşini bırakmayacağız. Biz Cumhuriyet gençleri, Uğur Mumcuları, Çetin Emeçleri, Ahmet Taner Kışlalıları, Metin Göktepe'yi, Bırak Dink'i, Yusuf'u, Mahir'i, Deniz'i ve Gezi şehitlerini unutmadık, unutturmayacağız. Henüz çocukluğumuzu bile yaşamamıştık. Bir kadın eline değmemişti ellerimiz. Bir sevgiliden mektup bile almamıştık daha. Bir gece sabaha karşı pranga vurulmuş ellerimiz ve ayaklarımız da çıkarıldı idam sehpalarına. Herkes tanıktır ki korkmadık. İçimiz titremedi hiç. Mezar toprağı gibi taptaze, mezar taşı gibi dimdik. Boynumuzu uzattık yağlı kementlere. Asıldık, vurulduk ey halkım. Unutma bizi. Yürekli yiğitlere selam olsun, selam olsun yürekli yiğitlere. Hepiniz katıldığınız için, katkı koyduğunuz için çok teşekkür ederim.
Bugünkü olayları bundan yirmi yıl önce, yirmi beş yıl önce, yirmi sekiz yıl önce yazan bir gazetecinin neden ortadan kaldırıldığı için yeterli bir sebep değil mi aslında? Bugünleri o günden görmüştü ve bizleri ikaz etmişti. Yazmıştı, çizmişti. Ve şunu bilemedi emperyalizm. Kapitalizm bunu anlayamadı. Zannetti ki Uğur Mumcu'nun arabasına koyduğu bombayla Uğur Mumcu'yu yok edeceğim, Uğur Mumcu gibi düşünenleri yok edeceğini düşündü.